Hiç şey yapmadan, başlatmadan önce bunları açmıştım. Bunları böyle açmıştım kamerayı başlatmadan önce. Şimdi hala da açıyorum. Açtım. İyice bastırdım. Açtım. İyice bir bastırdım. Heh, açtım. Bastırmadım. Koyacaksam bu sefer kafasına bastım. Gus'un balonuna basacağım. Onun saçına bastım. Dur. Niye basamadım? Heh. Bastım. Bu. O zaman ben bunları bitirince sizlerle olacağım. Sizlerle olmaya karar verdim. Zaten bu 26'ymış. Tamam, ben o zaman gizemlilerle sizlerle olayım. Evet arkadaşlar, ilk gizemlimiz Mortis. İkinci gizemlimiz Tara. Üçüncü gizemlimiz tabii ki de, evet, şimdi sizlerle gene. Dördüncü gizemlimiz sizlerle birlikte Max. Beşinci gizemlimiz Mr. P. Altıncı gizemlimiz bu arkadaşlar. Yedinci gizemlimiz açacağım. Bence arkadaşlar efsaneviler çok güzel. O yüzden efsanevilerde sizlerle olacağım. Evet. Spike! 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 Sonunda Spike'la buluştum. Bravo Spike. Leon değil, Crow. Başlık Brawl Stars'a Megu'da açtık altımı da Leon Spike. Leon Spiker Crow Sandy açtık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars. Kutuları açtık. Başlık Brawl Stars kutu açtık. Kalsın burada. Leon Spiker Crow Sandy açtık. Karakterler maxlandı. Brawl bir anda hepsi çıkmaya başladı. Başladık Brawl Stars'a. Kutu açtık kalsın. Maggie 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 Mag Mag Maggie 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 Search. Açtık Brawl Stars'a kutu açtı. Dur, yeni savaşçı.
Evet arkadaşlar, görün. Kapatıyorum, kapatıyorum. Acaba şimdi ne gelecek? Kedi Kit. Son iki tane açacağız. Birisi Draco ve birisi Kenji olmalı. Bastım. Ne geldi? Draco! Ve sonuncu. Tıklıyorum, Kenji bu da. Tıkladım. Kenji. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.